Hakkı tarif ederken inanç, itikat kültürümüz ve yaşamımız açısında ve toplumun ortak hafızasındaki bunların yolun, ikrarlığın, rızalığın bu ortak hafızada nasıl bir yer edinmiş, nasıl biliniyor? Buna baktığımız zaman denildi ki Hakkın birinci kapısı doğum kapısıdır. Hakkın ikinci kapısı da yol ve ikrarlıktır. Onun için mesela bizimkiler bir şey olduğu zaman ne diyor? Yol evladıyız. Yola ikrar olduk. Hak yoluna ikrar verdik. Şimdi yol sadece bir inancın, bir mezhebin yürüttüğü ritüeller değil. Bizim yol anlamımız bütün kainatın oluşup, yani varlığın dediğimiz, varlığın kendi içerisindeki oluşturduğu sistem, oluşturduğu birlik ve onun üzerinde yürüdüğü, aldığı yoldur. Yani bizim yolumuz bütün evrenin, o çerkı pevrazın birliği ikrarlıktır. Birine bağlıdır, birine ikrar vermiştir. Biz de bu ikrarlığın içindeyiz. Yani yoksa sadece bizim işte bir müsahip tutmamız, bizim bir kivra tutmamız, bizim eşimizle evlendiğimiz zaman emri hak kıymamız, bunlar işte ikrarlık değil. Bizim karıncayla da ikrarlığımız var, güneşle de var, bizim yıldızlarla da var. Çünkü onlarla bir ilişkimiz vardır. Bu birliğin içerisindeki bütün birlik ikrarlık bağıdır. Hevin kuli, yani hevin dediği bütün varlık ikrarlık ipiyle birbirine bağlıdır. O ikrarlık ipi de bir yola bağlıdır. Hasan Efendi ne diyor? Yol cümlede uludur. Demek ki bütün varlığı, bütün kainatı, bütün şeyi var eden o yol alma şeyidir. Onun için bizimkiler bunu kendi toplumsal yapılarına da uygulamışlar. Yani oluşturdukları toplum modeliyle devlet kurmamışlar, ordu kurmamışlar. Riya hak inancına, hak yoluna, yola talip olmuşlar. Bu böyle olunca nedir? İkrar toplumu yaratmaya çalışmışlar. Yani işte analık, pirlik, rayberlik makamları bunun bir aracı olarak ortaya çıkmıştır. Demek ki hakkın ikinci kapısı da yol ve ikrarlıktır. İnanç, itikat kültürümüze göre bir yola talip olacaksın. Ona da biz ne demişiz? Riya hak, ra hak, hak yolu. Bizim sürecin, bizim toplumun dışındaki toplumlarda da var. Hallacı Mansur'da da var. Hallaca deniliyor. Sen işte gittin cambazlar ülkesine gelip İslamiyet'e, Müslümanlığa şirk koyuyorsun. Gittim demiş orada işte onların dili farklı, şeyleri farklı ama onlar da bizim gibi hak yolunu sürüyorlar. Onlar da hakka inanıyorlar yani. Şimdi burada görüyoruz ki hak Yol sadece Alevi kesimi için değil. Yol bütün varlığın kapsadığı bir kavramdır. Bu aradaki birlik nedir? İkrarlıktır. O bağlayan bağ. O ikrarlık ne olmuş? Bu bütünlüğü sağlayan da rızalıktır. Bunun açık örneği şöyle tamamlayabiliriz. Dayı, anne anlamında kullanıyorlar. Dayı hak olarak yorumluyorlar. Onun dört tane sırrı vardı. Bu sırları getirdi, birleştirdi. Çar ana sır. Ateş, hava, su ve toprak. Bunlar birbirlerine ikrar oldular. Bak, ikrar olunca yaşamı yarattılar. Ve altını çiziyorlar. Eğer bunlar birbirlerine ikrar olmasaydılar yaşam yaratılmaz. Ne dedik? Zerre-i alemde doğum olduğu zaman da doğum da ikrarlık, rızalık ve yol üzerine oldu. İkinci kapıda neydir? İkrarlık doğdu. Yol devam etti. Yol ikrarlık ve rızalık üzerine oldu. Mitoloji anlatılıyor değil mi? Diyor ki kurt ile çoban, kurt geldi rızalık üzerine, onda lokmasını istedi. Lokma bizde bir gelenek, bir dilencilik değil. İstediği koyun kendisinin değildi. Başkasınındı. Ne dedi? Gidip sahibinden rızalık alayım. Normal herkese göre kurt kuzuyu yer bitirir. Ama bizim ikrarlık anlayışımıza göre zıtlar bir arada yaşayabilir. İkrarlığa yemin ederlerse. O zaman diyor kurda diyor sen ikrarlık üzerine yemin iç. İkrarlık üzerine yemin içiyor. Çoban gidiyor. Ne yapılıyor? Köyler tarafında kovuluyor. Sen kafayı mı yedin, sürüyü kurda teslim ettin. Geliyorlar ki koyun gayet kurt iyi bir çobandır. Burada bir mitoloji de olsa o bir zihniyetin ürünüdür. Kurt ve çobanın ikrarlık üzerine anlaşıp kurdun sürüye çobanlık yapması. Modern çağımızın şairi ne diyor? Yılan yavru serçeye su taşıdı. Onu yemek için gitmedi, su götürdü. Demek ki onun ana kaynağı bizim ikrarlık anlayışımızdır. Hacı Bektaş'ın kucağında Hacı Bektaş'ı anlamak için en büyük felsefi bakış açısı nedir? Kucağında aslanla ceylanın yanına bulunmasıdır. Diyor ya bahçemizde. İşte o bahçe ikrarlık duygusudur. İkrarlık ilişkisidir. Bütün zıtları bir arada büründürüp, barındırıp yaşamı yaratmadır. Bizimkiler bunu ne yapmış? Kendi toplumlarında ikrar toplumu yapmışlar. Müsahiplikle, rayber pir ilişkisiyle, eş ilişkisiyle bir ikrar toplumu hedeflenmiş. Riya hak, inanç, itikat toplumu nedir? O toplum ikrar toplumudur. Eğer bunlar birilerine ikrar vermeseydi yaşam olmazdı. Bize göre yaşamın yaratılışı, birbirlerine şey edilmesi ikrarlık ipiyle birine bağlıdır. İkrarlık ipi sadece bizim değil, ilk doğumun gerçekleşmesi, varlığın doğuşu da onun üzerine olmuştur.
İkrarlık, rızalık ve doğum üzerine olmuştur. Bizim semalarımız bunun en açık örneğidir. Çerkı pevraz, bütün varlığın çerkı pevrazına katıl. Yani onun çerkı pevrazı dışında değilsin sen. Yani yaratılışın bir çerkı pevrazla bir yol aldığıdır. Yani yol sadece bir tarikatın, bir dini değil, bütün evrenin, bütün varlığın üzerinde yürüdüğü, birlik sağladığı, kendi içinde birlik olduğu o birliğe biz ikrarlık diyoruz. Onun aldığı yola da yol diyoruz. Yol herkes için yaşamı sürdürüp devam edip o sürece katılmadır. O ortamın içerisindedir. Şimdi bir karıncanın yaşamını bunda koparabilir misin? O da bunun üzerinedir. Bizim de bütün yıldızlar bizimle birlikte yaşamıyor mu? Güneş bizimle birlikte yaşamıyor mu? Hepimiz bir zaman tünelinde gidiyoruz. İşte o zaman tüneli yoldur bizde. Ve bu yolu da biz almışız, kendi toplumsal modelimize uygulamışız. İkrar demişiz. İkrarlıkta alt üst yok. İkrarlıkta ötesi butesi yok. Çünkü yolda Hasan Efendi ne diyor? En net bir şeyle söylüyorum. Yolda hak da taliptir, pir de taliptir, talip de taliptir. Hepsi yol, hak yolunun talibidir. Demek ki bizimkiler diyor ya el ele el hakka. Bizim hakla hak olma, hakla bir olma, hakla şey olma şeyi nerede oluyor? Yolda. Herkes o şeyin içerisinde taliptir, yola taliptir. Yol cümlede ulu olmasının nedeni de budur.